Bir çokluğun belirtilen yüzdesini ve belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulma. Örnek, bir ortaokulda 1600 öğrenci vardır. Bu öğrencilerin %40'ı erkek, geri kalanı kız öğrencidir. Bu okulda kaç erkek öğrenci olduğunu bulalım. Şimdi, bir çokluğun belirtilen yüzdesini bulma. 1600 sınıfın tamamı. 1600 sınıfın tamamı. Bizden istediği %40'lık erkek öğrenci sayısını istiyor. Yani bir kısmını istiyor. Bir kısmını soruyor, tamam mı? Bir kısmını soruyor. İki türlü yapacağız. Birincisi normal kesirlerde çarpma bölme. İkinci yolda oran orantı yoluyla. Birinci yolu gösteriyorum. Bir kısmını sorduğu için çocuklar paydaya bölüyorsunuz. Pay ile çarpıyorsunuz. %40'ı nasıl yazacağım? %40, 40 bölü 100'dür. Paydaya böleceğim 1600'ü. Paydaya bölüyorum. 16. 16 ile de 40'ı çarpıyorum. Ne oldu? 640'mış. 640 erkek öğrenci sayısıdır. Bu birinci yol. Gelelim ikinci yola. İkinci yol nasıl çözülür? İkinci yolda oran orantı yoluyla yapıyorum. Şuraya 1600 yazıyorum. 1600'de kaç tane erkek öğrenci vardır? Buraya sınıfın tamamını yazdım. Buraya da isteneni yazdım. %40 erkek öğrenci varmış. Yani aslında 100 tane erkek olsaydı, sınıfta 100 öğrenci olsaydı 40 tane erkek olacaktı. Ama sınıfımız 1600 kişi olduğuna göre 100 öğrencide 40 erkek var. 1600'de kaç tane erkek vardır? Doğru orantıyla çözeceğim. İçler dışlar yapıyorum. 1600 ile 40'ı çarpıp 100'e bölmem lazım. Onun yerine şu işlemi yapacağım için sadeleştirme yapıyorum. Sıfırlar gitti. 160 ile 4'ü çarptım. 640. Bu şekilde çözüyoruz. Şu örneği çözmeye.
Bir bakkal sabah 80 ekmek sattı. Öğleden sonra ise sabah sattığı ekmeğin %140'ı kadar ekmek daha satmış. Tamam mı? Şimdi sabah 80 ekmek satmış. Öğlen de sabahkinin %140'ı kadar satmış. Sabahkinin %140'ı kadar. Öğlen ne kadar sattığını bulacağız. 80'in %140'ını soruyor. Yani bir kısmını soruyor. Bir kısmını sorduğu için paydaya böleceğim. Pay ile çarpacağım. Paydaya bölüyorum 80'i. 100, 80 100'e bölünmüyor. O zaman çocuklar yapacağınız iş şu. Paydaya böl, payla çarp diyor ya. Şunu yapabilirsiniz. Payla çarparım. Sonra bölerim. 8 kere 14 kaç? 112. 2 tane sıfır ekledim. Sonra da 100'e böleceğim. 112 ekmekmiş. İkinci yolla da çözüyorum. Bu birinci yol. İkinci yolda orantı yoluyla çözeceğim çocuklar. Toplamda 80 ekmeğim var sabah. 80 tane satmış. 80 tanenin %40'ını, %140'ını bulacağım. Eğer sabah 100 tane ekmek satmış olsaydı 140 tane de öğlen satacaktı. İçler dışlar yapıyorum. 80 çarpı 140 bölü 100'den sıfırlar gitti. 112 ekmek. Geçtim. Bilge Hanım katma değer vergisi yani KDV kısaca hariç 120 TL'ye bir elbise almış. Bu elbisenin KDV'si %18 olduğuna göre Bilge Hanım aldığı elbise için KDV ile birlikte kaç Türk lirası öder? Şimdi ilk bizim bulmamız gereken KDV kaç acaba? Kaç TL bu soruda? Bizim elbisemizin fiyatı 120. 120'nin %18'ini bulacağım. Paydaya böl, payla çarp. 120 100'e bölünmediği için yukarısı 12 ile 18'i çarpacağım.
100'e bölmem lazım. 120 ile 18'i çarpıyorum. 216 0. 100'e böleceğim. 21,6 oluyor. Bu KDV fiyatı. Bunu ekleyeceğim. KDV'yi ekleyeceğim elbisenin üstüne. 120 elbise fiyatı, 21,6 da KDV fiyatı olduğu için topluyorum. 141,6 oluyor. Tamam. Başka yolla anlatıyorum. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yolla anlatıyorum. Yani oran konusuyla. Bizim kıyafetimiz 100 TL olsaydı, %18'i anlatıyorum. 100 TL olsaydı kıyafetim, %18 KDV ile 118 TL öderdim. 100 TL'lik ürüne 118 TL öderdim. Bu yüzden %118 TL ise 120 TL'lik ürünü kaça satarım? 120 çarpı 118 bölü 100 olacak. 120 çarpı 118 14.160. Bunu da 100'e böldüm. Sıfırlar gitti. Şu virgülü fazla koydum. 140 141,6 TL oluyor. Bir marketteki 1 litrelik kutu sütlerin %65'i satılmış. %65'i satılmış. Satılan kutu sütlerin sayısı, satılanlar 390 taneymiş. Kutu sütlerin tamamını soruyor. Tamamını sorduğu için çocuklar yukarıda yaptığımız işlemin tersini yapacağız. Normalde paydaya bölüyorduk ya. Payla paydaya bölüyorduk. Bu sefer paya böleceğim. Payda ile çarpacağım. Bu birinci yol. İkinci yolda orantı kuracağım. Hangisini tercih ederseniz. Şimdi birinci yolla yapıyorum.
Eğer 100 tane ürün olsaydı 65'i satılmış olacaktı. Ürünümüz kaç tane ki 390 tanesi satılmıştır? Pardon, bu ikinci yol. İkinci yol. Birinci yolda paya böleceğim. 390'ı 65'e bölüp 100 ile çarpacağım. Şimdi 390'ı 65'e böldüğümde 6 geldi. 6 ile de 100'ü çarptım. 600'müş toplamda. Şuradan da yapalım. İçler dışlar yapıyorum. Doğru orantı. Aynı. Şununla şunu sadeleştirdim. 6, 6 ile de 100'ü çarptım. 600. Hangi yolu isterseniz o yolu çözebilirsiniz. Bir çokluğu diğer bir çokluğun yüzdesi olarak hesaplama. Bir çokluğu diğer bir çokluğun yüzdesi olarak hesaplama nasıl yapacağız? Şimdi örnekle çözelim. 6 sayısının 50 sayısının yüzde kaçı olduğunu bulalım. Bizden istenen 6 sayısı. 6 sayısı 50'nin 50 sayısının yüzde kaçıdır diye soruyor. Yüzde kaçı? Şimdi orantı yoluyla şöyle yapacağız. Bizim sayımız 50 olduğunda 6'ymış. 100 olursa kaç olur? Sayımız 50 olduğunda 6'ymış. Sayımız 100 olduğunda kaçtır? Doğru orantı yapıyorum. 100 çarpı 6 bölü 50'den 50 ile 100 gitti. 2, 12'ymiş. Yani sorumuzun cevabı %12. Gelelim bu soruya. Ayşe Hanım'ın kütlesi 48. Eşi Hüseyin Bey'in kütlesi 64'tür. Ayşe Hanım'ın kütlesinin, bakın bu soruda Ayşe Hanım'ın kütlesini soruyor. Hüseyin Bey üstünden soruyor. Yani Ayşe Hanım'ı soruyor. Ayşe Hanım 48, Hüseyin Bey 64. Hüseyin Bey'e göre 64'te 48 ise 100 olsaydı kaç olurdu dedim. Bu A şıkkı. B şıkkını yapıyorum. Hüseyin Bey'in kütlesini soruyor bu sefer. Hüseyin Bey'in kütlesini sorduğu için Hüseyin Bey, Ayşe Hanım da Hüseyin Bey'i arıyoruz. Ayşe Hanım 48, Hüseyin Bey 64. 48'de 64 ise yüzde kaçtır diyorum. İkisini de yapalım şimdi. İçler dışlar yapıyorum. Orantı kuruyorum. 100 ile 48'i çarpıp 64'e böleceğim. Sadeleştirme yapabiliriz çocuklar. Bununla bunu sadeleştirir, çözebiliriz. Cevabımız 75 geliyor. 100 ile 64'ü çarpıp 48'e böldüğümüzde ise küsuratlı geliyor. 133,33 diye gidiyor. Devreden bir sayıymış. Bu şekilde çözüyoruz. Bir tane daha örnek çözeyim. Bununla ilgili. 6A sınıfında 15 erkek, 18 kız var. Kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısının yüzde kaçı olduğunu bulun. Yani kız öğrencileri soruyor. O yüzden 15 erkekte 18 kız var ise bizim bu erkekler 100 olsaydı kaç tane kız olurdu diye çözeceğiz. 100 çarpı 18 bölü 15'ten sadeleştirdim, 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 20, sadeleştirdim 6, 120 olacakmış çocuklar. 120 kız olurmuş. Yani yüzde 120'ymiş. Konumuzu söylüyorum. Bir çokluğu belirli bir yüzde ile artırma veya azaltma. Örneklerden yola çıkarak çözelim. Şimdi şu. 240 sayısının %15 fazlasını ve eksiğini bulalım. Burada %15 fazlasını bulalım. Burada da %15 eksiğini bulalım. Şimdi sayımız 100 olsaydı 15 eksikle, 15 fazlayla 15 fazlayla 115 mi olacaktı? Ama sayımız 100 değil, 240 olduğuna göre kaç olur? Böyle tek bir oranla çözebiliriz. 240 ile 115'i çarpıp 100'e böleceğiz. Cevabımız 276 geliyor. Başka yolla da anlatacağım. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yolu yapalım. İstediğiniz yolu seçebilirsiniz. %15 fazlası diyor ya. Yani bir kısmını soruyor. O yüzden 240'ı 15 ile çarpıp 100'e bölebiliriz çocuklar. Yanlış çarptım. 100'e bölebiliriz. 3600'ü 100'e böldüm. 36. 36 fazlaymış. Bunu 240'a ekleyeceğim. Ne oldu? 276 oldu. İkisinde de birinci yolu tercih edebilirsiniz. Daha kolay oluyor genelde. Şimdi eksiğini bulalım. 100 olsaydı sayımız 15 eksikle ne olurdu? 85 olurdu. Sayımız 240 olduğuna göre kaç olur diyorum. 240 ile 85'i çarpıp 100'e böleceğim. Direkt cevabı bulacağım. Sayım sonucumuz 204 geliyor. İkinci yolda çarpma bölme işlemiyle yapacağım. Şimdi 240'ın normalde şimdi eksiğini sorduğu için yine aynı işlemi yapıyorum. Birinci sorudaki 240 ile 15'i çarpıyorum. 3600. 3600'ü de 100'e bölüyorum. 36. Eksik dediği için çıkarma işlemi yapacağım. 240 eksi 36 ne oluyor? 204 oluyor. Evet. Bu şekilde çözüyoruz soruları, karşımıza çıkan yüzde problemlerini.